Hadi hadi.
Nane kalp.
Herkes sussun. Herkes sussun. Let's go. Yeter artık. Kredi verip verip durma. Ben de taktik yapıp bir şeyler yapmak istiyorum. Yeter ya. Böyle bir şey olamaz chat ya. Ayıp be. Burada 150 milyar insan izliyor. Ayıp. Oyuna ayıp. Silip atacağım yakında oyunu. Nasıl tutmak zorunda mıyım? Tamam, teşekkür ederim. Zorundaymışım. Aha.
Oha.
Abi.
Oğlum daha durun bir şeyden çıkayım. Oha daha durun bir. Durun bir şu ortak salondan çıkayım ya.
Bir
kafeteryadan çıkaydım arkadaşlar.
Herkes bağırmasın abi bir saniye.
Dur he söyle.
Bak cesedi ben buldum. Yani Stelios gözümün önünde öldürdü herhalde yani.
Durumu özetliyorum, şöyle oldu, ben sabotaja basacaktım, adamı öldürmeye bastım, Allah kahretsin.
Aha <laughs> asın direkt abi söylüyorsun.
Abi,
<laughs> Asın direkt.
Versin ya.
Çok güzel oldu bu. Biraz kolay oldu, bakalım ikincisi kim?
Abi, ya düşünün, beni öldüren katil
Abi Stelios.
Kolay ölmezdim ya.
Stelios onu da demezsin bu arada. Adam öldürmeye bastım ya.
Ya bundan sonra işimiz kolay. Tek kişi kaldı zaten.
Aynen, hadi let's go.
Aynen. Ben direkt kamera.
Harbiden Stelios neden? Abi neden?
beni Öldüren katil bir
Adam öldürürüm diyorsun ya.
<laughs>
Onu da demezsin bu arada. Neyse hayırlısı. Hayırlısı. Hala senden nefret ediyorum. Oyuna gelmiş en kötü görev sensin bu arada. Elmaslar elmaslar gitti. Adamlar çöpe elmas atıyorlar ya. Oğlum şunu kimse yapmadı mı? Yukarı kimse gitmiyor mu ya? Ha?
Caner mikrofonunu çık.
Ne ses mi geliyordu?
Evet.
Ses gelmedi. Ben duymadım mı?
Yo ses gelmiyordu.
Ben de ses çıkarmadım ki. Nasıl ses gelebilir?
Ses gelmiyordu. Niye bastınız? Söyle.
Bana kapılar her kapandığında bir de sabotaj olduğunda Caner abiden mouse'tan tıklama sesi gelmedi. Bir de
Ya bunun için mi bastın? Ama bayağı of.
Ne alaka ba?
Aha.
Böyle bir info yok ki. Herif belki
Kanka Caner bastı bir saniye. Caner bastı diyorsun da.
Herhangi bir görevden de ses gelebilir bu arada.
Bir saniye, bir saniye. Caner ben seni direkt kurtarayım kanka. Bak her sabotaj verildiğinde tıklama sesi geldi diyorsun. Orada şeyi reaktörü çözen şeydi Caner'di.
Ben çözdüm.
Caner kurtardı bizi orada.
Yani
Hayır ben çözdüm.
Hayır, reaktör kapandığı gibi Caner oradan gitti. Orada reaktöre tıklıyordu çocuk.
aynen.
Yani boş yere şu an verdim.
Tamam istersen
Ben direkt skip veriyorum ya.
Ben de skip veriyorum, evet. Oğlum görev yaparken de ses verilir ki.
Info yok kanka böyle.
Evet, info değil bu, devam. Let's go. Kim verdi lan Owner'a? Owner kim bu arada? Ha Bağ bu arada, tamam.
Ahiretten verdim ben.
<laughs> Saça bak. Sen kendi kendine gitsene. İnşallah beni kimse öldürmez. Lan hadi oğlum.
Sen abi mikrofon.
Sana mikrofon.
Aa pardon.
Caner ensene üflüyorum.
<laughs>
Hissediyor musun?
Lan kim kapattı lan burayı? Açın lan şurayı. Aha Mert öldürecek. Oraya Mert inmişti. Ben de oksijendekini yapayım. Hemen hızlıca bitsin. 9, 6, 2, 7, 3. Bu arada Owner geldi. Neyse. Report hazırda. Report hazırda. Kim öldü lan?
Herkesten bir yer infosu alabilir miyim?
Ben aynen Can,
Ben İhsan abiyleydim.
İhsan abi siz neredesiniz?
oksijen odasında şey görev yapıyorduk.
Sabotajı yapıyorduk, sabotajı.
Aynen.
Ben de en sağ üstteyim.
Hangi
Yanımda da The Dude mi ne var?
Aynen ben de orada adaydım.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Turuncu Caner abi bir de ölen kişi kameradaydı. Sonra onları bıraktım, ben sabotajı engellemeye gittim, haberiniz olsun.
Dudu, Caner senle birlikte mi çıktı oradan yoksa tek başına mı çıktı? Veya Caner sen onunla beraber mi çıktın yoksa o mu tek çıktı?
En son yan yanaydık biz. Siz report attınız.
Aynen. Yani
Kapatılığında ben de
Siz sağ üstten yan yana mı çıktınız?
Caner ben İhsan aynı yerdeydik.
admindeydi onlar.
Ya Caner ben İhsan aynı yerdeydik.
Hayır hayır, son 50 saniyeyi falan soruyorum ben.
Aynen.
Full oraya birlikte mi gittiniz? Ayrıldınız
Ha,
Yok, full
mı hiç?
yok.
gitmedik.
Full orada değildik yok. Ben zaten güvenlik kamerasındaydım. Sonradan kafeteryadan oraya gittim.
Kameradan alta doğru inen var mı?
Ben değilim. Ben yukarıdan gittim.
Aynen yukarıdan gittim.
Caner sen mi indin alttan?
Yok ben alttan gitmedim, yukarıdan gittim. Ceset nerede bu arada?
İşte ondan dolayı şu an soruşturuyorum. Alttan giden biri varsa onu direkt asacağım çünkü.
Ya direkt asma, bir kişi kaldı zaten, bekleyelim. Görevinizi yapın abi direkt. Benim iki tane görevim kaldı. Birisi elektrikte, birisi de şu arkada motorun arkasında. Skip verelim, bir dahakini bekleyelim.
Yalnız neyse, tamam hadi bakalım.
Tamam madem skip veriyoruz, cesedi şeyde buldum, benzinin orada.
Tamam.
Ondan alttan giden var mı diye soruşturdum.
Benzinin orada, tamam. O zaman o şey kameraların orada bir yerde olabilir.
Biri inatla bağya vermeye devam ediyor. Kim veriyor? İşte o şu anda Dude'da şey şüpheli gözümde Caner.
Evet. Bakalım hadi.
Katili ben buldum.
Let's go.
Tamam.
Ben nasıl katil olabilirim?
İhsan abi ensene üflüyorum, geliyor mu?
<laughs> Hadi.
Sana abi seni takmıyor. Gel ahiretteki kardeşim beraber dolaş.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Gel katili kovalayalım.
Allah'ın belası. Saymayı bile bilmiyorum ya. Ben niye yayın yapıyorum ki? Yavaş yavaş yapıyorum artık yanlış olmasın diye. Mert de olabilir bu arada. Mert bak oradan geri geldi. Tam şu anda ölmek için kolay bir noktadayım abi. Mert de Caner vardı burada. Reportum hazır bu arada. Reportum hazır bu arada. Aa, kimse ölmemiş. Caner de öldürse şu anda beni öldürür. Bana uzak duruyor. Caner değil bu arada. Lan neden oraya tıkladın ha?
Hadi artık birini vurun.
Kerem sus.
<laughs> Adam full bitirdi. <laughs> Bak. <laughs> Eğer Baha öldüyse, Owner öldüyse Mevlüt asıldın. Eğer öldüyse, eğer Baha öldüyse Mevlüt asıldı. Hadi uzun yoldan gidelim. Hadi uzun yoldan gidelim. Kısa yoldan. Dur ya yapalım hadi. Dur bir sohbet muhabbet edelim.
Abi ben tam yapacaktım son günü.
Görevler bitmiş, bir tane kalmış.
Oo ben de şey ya kameradaydım tamam mı? Siz benim kuzenle Mevlüt'le aynı odaya girdiniz. Mevlüt oradan tek başına çıktı. Dedim bizim Baha %100 öyle gideyim de basayım da bari çocuk ölmesin.
<laughs> Yoksa ben de vardım orada.
Neyse skip veriyorum.
Orada ben de vardım.
Bir tane kalmış, tamam sıkıntı yok.
Son görevim kaldı.
Tamam skip veriyorum. Bir de şu görevlerini hızlı yap, beni çıldırtma çocuk. <laughs> Yeter artık.
Abi bir tane.
Benim görevlerim de bitti bu arada.
Tamam.
Saniye sonra bitmiş olacak.
O zaman Caner.
Yani Veysel abi bir daha girmez.
Caner'e dikkat et.
<laughs>
Nasıl piç gülüş atıyor.
Belki de olur olmaz.
Full time yanınızdayım oğlum.
Tamam. Bitti.
Ya Caner ya.
<laughs>
Harbi.
Kimdi?
Harbi kim abi ya?
Caner bari son kill'de
Oğlum
Bir saniye da Mert'i.
Baha'yı alsaydın keşke. Ben olsam alırdım bu arada. <laughs>